Hepinize sevgiler arkadaşlar. 9-15 Mart haftasını konuşacağız. Tabii ki 9 Mart Pazartesi ile başlıyoruz. 9 Mart Pazartesi bizi neler bekliyor? Şimdi hepsinin üzerinden geçelim. Şimdi 9 Mart Pazartesi günü Ay tüm gün Başak Burcu'nda ilerleyecek arkadaşlar. Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlar için ne söylüyoruz? Titiz, hassas, detaycı çalışmalar yapacağımız, mükemmele ulaşmak isteyeceğimiz bir süre zarfında oluruz. Aynı gün zaten 9 Mart Pazartesi günü akşam Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Oraya gelmeden önce gün içinde neler var bir üstünden geçelim. İlk etkileşim arkadaşlar öğlen aslında 13:30 sularında Ay ile Mars arasında pozitif yönde gerçekleşiyor. Şimdi Ay Başak Burcu'nda dedik zaten o titiz hassas çalışmaları duygusal anlamda harekete geçiren bir unsur yaratıyor. Mars da hatırlarsanız Oğlak Burcu'ndaydı, yüceldiği pozisyondaydı, gücünü etkili bir şekilde ortaya koyabiliyordu. İkisi arasında pozitif etkileşim varsa gerçekten o hayal ettiğimiz o mükemmele ulaşma çabası içerisinde ya da üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirme konusunda hırs ve motivasyonumuzu, enerjimizi etkili bir şekilde kullanma şansımız olabilir. Gücümüzü belli bir yere odaklama şansımız olabilir arkadaşlar. Güzel bir fırsat karşımıza çıkabilir. Mars Oğlak Burcu'nda olduğu için özellikle iş ve kariyer meseleleriyle ilgili bir takım girişimleriniz varsa belki bunu ete kemiğe büründürmekle alakalı olarak güzel bir süre zarfında olabilirsiniz. Ancak Merkür'ün hala retro olduğunu unutmayın. Çok az kaldı arkadaşlar. 9 Mart Pazartesi son günü Merkür Retrosu'nun. Yani salı gününden itibaren artık Merkür harekete geçecek ve ileri ilerlemeye başlayacak. Dolayısıyla pazartesi günü de o son kararlarınızda veya iletişimlerinizde biraz daha dikkatli olmanızda fayda var diyelim. Pazartesi başka neler var? Akşam 19 sularında Ay ile Neptün karşıt pozisyonda yer alacaklar arkadaşlar. Bu durum aslında aşırı hayalci yaklaşımların bizi bazı hayal kırıklıklarına yönlendirmesi yönünde ortaya çıkabilir. Neptün biraz sisli puslu bir gezegen arkadaşlar. Gerçekleri görmemizi aslında biraz engelliyor. Yani karşımızda tanıdığımız, gördüğümüz, bildiğimiz bir kişi, bir konu ya da üzerinde uğraş verdiğimiz herhangi bir şey aslında tam da bizim yapmaya çalıştığımız gibi veya gördüğümüz, algıladığımız gibi olmayabilir anlamına geliyor. Ay ile Neptün arasında bir karşıtlık varsa da duygusal anlamda bazı hayal kırıklıkları, böyle fedakar özveriyle yaptığımız bazı hareketlerin, bazı yardımların, bazı davranışların bize yol, su, elektrik, kötü anlamda söylüyorum bunu, dönmesi yönünde, yani karşımızdakilerin bizi suistimal etmesi yönünde etkileriyle birlikte gelmesi söz konusu olabilir. Biraz daha böyle hani gerçekçiliğimizi kaybetmeden hareket etmeye çalışmamız çok daha sağlıklı olacaktır.
Saat 20:47 Pazartesi günü Başak Burcu'ndaki dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi Başak Burcu'nu zaten konuşuyoruz. Astrolojide böyle titiz, hassas, detaycı çalışmalar, mükemmele ulaşma çabası. Bunun yanı sıra üzerinde böyle ince oyası gibi uğraştığımız her türlü şeyi aslında ifade ediyor. Biraz böyle sağlık konularını da ifade eder Başak Burcu. Özellikle bağırsak sistemlerini aslında gösterir. Biraz daha temizlik, hijyenik olan konuları aslında ifade eder. Başak toprak elementi arkadaşlar. Böyle hani çaylar, otlar vesaire böyle hani bilimum bu sağlık amacı içeren bir takım unsurları da aslında gösterebilir. Şimdi normal şartlarda dolunay olduğu zamanlarda, hani bu dolunaya özel değil, bütün dolunaylarda aynı şey geçerli. Ayla Güneş karşıt pozisyonda yer alıyor. Dolayısıyla duygusal anlamda zaten bazı huzursuzluklar verebilir. Yani içimizden geçen ses aslında başka bir şey söyler. Mantığımız veya bilinçli tarafımız başka bir şey söyler. İkisi böyle sürekli bir çatışma halinde yer alır. İkisi arasındaki dengeyi bulmak zordur ama hani dolunayın da teması zaten İkisi arasında dengeyi bulmak yönünde bir takım etkileri ortaya çıkartması yönünde çalışır arkadaşlar. Burada özellikle 23 Şubat tarihinde Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşmişti. Aslında artık bu dönemin sonunu getiriyor bu dolunay aslına bakarsanız. Dolayısıyla son 2 haftadır özellikle hani üzerinde çalıştığınız, belki fedakarca ve özveriyle hani hizmet ettiğiniz, deliler gibi böyle hani halletmeye çalıştığınız bir takım iş ve meselelerde Merkür'de retro olduğu için bazı sorunlar ve sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi bu meseleleri artık çözümlemek, daha somut bir hale dönüştürebilmek, finalize etmek mümkün olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu normal şartlarda dolunay zamanında ayın da, yani hani dolunaydaki ayın da Jüpiter'le, Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter'le pozitif bir etkileşimi var. Bu aslında çok güzel bir etki. Normal şartlarda Jüpiter Oğlak Burcu'nda olduğu için hani daha finansal konular, iş ve kariyer mevzularıyla alakalı olarak mesela konuşuyorsak eğer, bununla ilgili güzel fırsatların karşımıza gelmesini sağlayabilir. Kendimize duygusal anlamda güvenimizin yerinde olmasını beraberinde getirebilir. Üst amir müdür pozisyonunda, otorite pozisyonunda Jüpiter, çünkü daha hani yaşça tecrübeli kişileri de ifade edebilir. Onların bize özellikle finansal konularla alakalı destek vermesini sağlayabilir arkadaşlar. Fakat unutmamak gerekir ki Güneş'le Neptün de kavuşum halindeler halen bu dolunay zamanında. Dolayısıyla hani o üzerinde finalize edeceğimiz veya uğraşacağımız, o hassaslıkla ilerleyeceğimiz konu neyse, burada aslında konunun biraz daha artılarını eksilerini değerlendirmeye çalışmak, gerçekleri görmeye çalışmak daha pozitif yönde sonuç verecektir arkadaşlar. Yani karşımızda dedim ya, hani Neptün orada sisli ve puslu bir ortam yaratıyor. Yani üstünde çalıştığımız konu veya bir kariyer meselesi ya da bir kişiye yardım Unsuru da söz konusu olabilir. Burada gerçekleri tam göremediğimiz için o kişi farklı bir yönde çıkabilir. İş beklediğimiz gibi değildir aslında. Daha sonrasında hayal kırıklığına uğrayabileceğimiz bir takım kararları almak durumunda kalabiliriz. Biraz daha sakin ve sabırlı olmakta, biraz daha şartların oluşmasını, koşulların oluşmasını beklemekte bana sorarsanız fayda olacaktır. Dediğim gibi Merkür de halen retro pozisyonda. Artık hani Merkür Başak Burcu'nu yöneten gezegen, yani Başak Dolunay'ı konuşuyoruz. Dolayısıyla hani bu Dolunay'ı yöneten gezegen de Merkür ve hani durağan pozisyonda artık, yani iyicene hızını yavaşlatmış, geri bile gidiyor olsa artık ileri hareketine başlamak için hızını iyicene yavaşlatmış durumda. Dolayısıyla buradaki şart ve koşulların oluşması biraz zaman alabilir bu Başak Dolunay'ında. Bunu niye söylüyorum? Burada hani Başak gerçekten böyle hani hiç şikayet etmeden sürekli çalışmayı beraberinde getirebilir. Çalış çalış çalış, böyle bir üzerinde çalıştığımız konu neyse onu böyle bir an önce yerine getirebilmek için tüm hassas detaylarını göz önünde bulundurup efor sarf etme gerekliliğini ortaya koyabilir. İşte bu Merkür Retro ve hani Neptün karşıtlığı var. Dolayısıyla hani boşu boşuna çalışmayın, boşu boşuna uğraşmayın. Şart ve koşulların daha somut bir hal almasını bekleyin derim ben. Bana sorarsanız zaten hani Merkür bir gün sonrasında ileri harekete başlayacak. Zaten Güneş de Neptün'den uzaklaşıyor durumda. Şart ve koşullar daha ziyade hafta içerisinde ve haftanın sonuna doğru daha net bir hal almaya başlar arkadaşlar. Bunun dışında Başak Burcu sağlık konularını da ifade eder demiştim. Şimdi Neptünyen bir dolunay olduğu için özellikle hani şu süre zarfında da koronavirüsle ilgili çok fazla şey duyuyoruz. İşte ülkemize halen gelmedi diyoruz. Bu Başak Dolunay'ı buradaki salgının biraz daha fazla etki etmesine, daha fazla yayılmasına, bizim ülkemiz için söylemiyorum. Bununla ilgili hani çalışmaların ve çabaların biraz daha fazla bu virüsü yok etmek üzerine odaklanmasını beraberinde getirebilir. Fakat Neptünyen bir dolunay olduğu için burada bu virüsü yok etmekle ilgili geliştirilecek işte aşı olabilir veya ilaç, tıbbi, hani her türlü önlem olabilir. Ben çok fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Çünkü Neptünyen olduğu için aslında teşhisi yanlış koymak, buna karşı geliştirilebilecek tedavinin de yanlış yollarda ilerlemesi yönünde bir takım etkiler ortaya çıkartabilir. Ve tabii ki hani Başak o hijyeni sağlamakla yükümlü olduğumuz için ve dolunay olduğu için bana sorarsanız hani bu koronavirüs hikayesi önümüzdeki 10-15 günlük süreçte biraz daha kaotik bir hal alabilir. Dolayısıyla sağlığınıza bence dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece koronavirüs üzerinde konuşmayalım. Yani gerçekten yediğinize, içtiğinize çok çok dikkat etmeniz gereken bir zamandasınız. Özellikle bağırsak problemlerini çok fazla yaşayabileceğimiz bir zamandayız diyelim. Pazartesi dolunayın hemen ardından ayın ilk etkileşimi arkadaşlar akşam saatlerinde Jüpiter'le pozitif yönde gerçekleşiyor. Bu aslında çok güzel bir etki çünkü hani bir yeni ay, dolunay, tutulma neyse Ondan sonra ayın yapacağı ilk etkileşim aslında o dolunayın da biraz formatının ne yönde ilerleyeceğini bize gösteriyor. Jüpiter'le pozitif yönde olması çok güzel. Dolayısıyla hani Jüpiter Oğlak Burcu'nda iş kariyer meseleleri dedik, finansal konularla ilgili yardım, destek görebilmek dedik. Dolayısıyla hani bu anlamda, duygusal anlamda kendimize güvenimizin tam olacağı, gerçekten o destekleri elde etmeye başlayacağımız bir sürece doğru giriyor olduğumuzu da bu etkileşim teyit ediyor diyelim arkadaşlar. Umuyorum harika bir pazartesi ve harika bir dolunay geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Günlük etkileşimleri daha öncesinden öğrenme fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.